Merhaba Aslan Burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz? Sonuçlar, sebepler açılımında. Üç gündem konusu belirliyorum ve bunların sebeplerini. Daha sonra da tabii kartların yönlerine bakarak da farklı sonraki belki de gündemlerinizle de ilgili konuşacağız. Bakalım ilk gündemimiz nedir? Tılsım yedilisi. Şimdi sabırla beklemeniz gereken bir zamanı işaret ediyor olabilir. Belki bir girişimde bulundunuz, bunun neticesini bekliyorsunuz. Bir soru sordunuz, cevap bekliyorsunuz. Yani bir şeyler bir an önce olsun istiyorsunuz ama sizin elinizde olan bir şey yok diyor Tılsım yedilisi. Mecburen beklemek zorundasınız. Yani nasıl ki tohumu toprağa ekeriz ve belirli bir süre sonra onların filizlendiğini görürüz. Burada da aynı şey geçerli diyor. Fakat burada tabii yapmanız gereken şeyleri de tembellik etmeden yap, yapmanız gerektiğini de söylüyor. Yani çapalamanız gerekir, belki de sulamanız gerekir mesela bu tarlayı. Sonuç olarak yapılması gereken şeyleri de yapın ama sabırla büyümesini, yeşermesini, neticenin size gelmesini bekleyin diyor. Siz zaten çalışkan, azimli, dayanıklı, sabırlı bir kişisiniz. Bu süreç size zor gelmez diyor. Ama <laughs> şimdi burada belki de şunu da düşünmeniz gerekiyor olabilir. Çok uzun zamandan beri bekliyorsanız, bir hareket yok uzun zamandan beri ve sabırlı bir insan olmanıza rağmen size bile dayanması zor geliyor artık. Şimdi böyle bir durum söz konusuysa da araştırın. Acaba olmaması gereken bir şey mi bekliyorsunuz siz? Yani belki de oraya tohum ekilmedi ya da mesela e, siz zamanı yanlış biliyorsunuz, tarihi yanlış biliyorsunuz, bir detayı yanlış biliyor olabilirsiniz. O yüzden araştırmanızda da fayda olabilir. Yine bugünlerde yapacağınız girişimlerde e, uzun vadenin ya da tecrübenin e, ön planda tutulması gerektiğini söylüyor. Bunlar size kazandıracak, popüler olan ya da bir an önce büyük paralar kazanmanızla alakalı seçenekler size kazandırmayacak diyor. Sebebi nedir bakalım? Evet, Kılıç Kralı. Burada bahsettiğim konular kırk yaş civarı ya da daha büyük erkeklerle ilgili olabilir. Hava grubu burçlarından biridir ya da bugünlerde bu özelliklere sahiptir. Ya da mesela çok mücadeleli geçmiş bir zaman geride kalmıştır. Artık daha sakin, rutin, huzurlu bir alandasınızdır. Onlar geride kalmıştır.
Ee, hani çok fazla çalışıp çabalamanız gereken, biraz sinirlerinizi belki bozan, yıpratan e, bir süreç belki de geride kalmıştır. Bununla ilgili de olabilir. Ya da mesela siz belki de bir sürü tahminlerde bulunuyorsunuz olacak şeylerle ilgili olarak. E, olasılıkların kralıdır da denir kılıç kralı için. E, fakat o tahminlerinizin dışında bir olasılık e, var diyor e, Tılsım Kralı. O yüzden belki de bunu biraz araştırmanızda fayda olabilir bu beklemede olduğunuz konuyla ilgili olarak. E, çünkü burada siz düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, şunlar olabilir, bunlar olabilir, bu sebeple olabilir falan ama sonuç olarak o ihtimal aklınıza gelmiyor. Gelelim ikinci gündeminize. Bakalım orada ne göreceğiz? Evet, dinlenin artık diyor. Çok çabaladınız, yoruldunuz. Tamir bakım e, süreci başlasın artık diyor. Değnek dokuzlusu. Sizi hem ruhsal hem de fiziksel olarak yıpratan bir süreç bitti ve sonuç olarak artık sizin biraz dinlenmeniz lazım. Hani, e, belki burada e, dikkatli, temkinli, tedbirli mi olmam lazım diye böyle bir anlığına bir elektriklenme olur ama sonuç olarak o zaman bu zaman değil, biraz rahatlayın e, diyor. Bir de yeni başlayacak bir süreç var. Yeniden sizi zorlayacak bir süreç gelecek. Ee, onun için enerjiye ihtiyacınız var, motivasyona ihtiyacınız var. O yüzden biraz dinlenmeye ihtiyacınız var diyor. Değnek dokuzlusu, belki de yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz. Bunları da geri çevirmeyin diyor. Bakalım sebebi nedir? Bu da yine bir kişiyle ilgili. kırk yaş civarında daha küçük bir erkekle ilgili olabilir. Ee, su grubu burçlarından biridir ya da partnerinizle ilgili olabilir. Burada tabii kupa şövalyesi diye bahsettiğimiz kişi aslında bir prenses olduğundan bahsedilir. Mesela bu bir kadın da olabilir, bir erkek de olabilir. Dolayısıyla işte romantik ilişkilerle ilgili bir karttır. Romantizmin kartıdır. Dolayısıyla bu konularda belki de hani çok mücadele ettiniz. Biraz geri çekilin ki biraz düşünmeye ihtiyacı olsun partnerinizin şeklinde de onu düşünebilirsiniz. Ama burada tabii kupa şövalyesinde çok hoşumuza giden bir tecrübenin bitmesi ve artık huzura doğru gittiğimiz, eski koşullarımıza doğru gittiğimiz bir zamanı da anlatıyor. Yani burada sevgiliyle geçirilecek güzel romantik saatlerden ziyade o olmuştur, bitmiştir artık. O zamandan yavaşça uzaklaşıyoruzdur. Ama o kadar güzel ki doyamadık yani, keşke bitmeseydi, yeniden onunla bir arada olsaydınız falan gibi yani bir durum tarif edilir burada. İstemeye istemeye o andan uzaklaşıyoruz. Evimize doğru gidiyoruz ya da mesela burada İşte bir tatile gittiğinizi düşünün mesela. Çok güzeldi, harika vakit geçirdiniz ama artık evinize doğru gidiyorsunuz. Yine diyorsunuz keşke bitmeseydi, çok güzeldi çünkü. Ama işte Kupa Şövalyesi diyor ki merak etmeyin, daha güzelleri de olacak. Yani güzel bir tecrübe yaşadınız siz ama orada yoruldunuz da aynı zamanda. <clears throat> Burada tabii ki bir ilişkinin bitişi de tarif ediliyor olabilir. Bir ilişkiye başlangıcı da tarif ediliyor olabilir. Bir ilişkinin bitişi tarif ediliyor olabilir. Çünkü bir yandan da yoruyordur sizi mesela. Çok seviyordunuz ama yoruyordu, yıpratıyordu sizi. O yüzden artık eski koşullarınıza dönüyorsunuz. Huzura doğru gidiyorsunuz. Bundan sonra da merak etmeyin, daha güzeller olacak diyor. Ya da mesela bir ilişkiye başlangıç nasıl tarif ediliyor olabilir? E orada da işte e, flört dönemi. Yani onlar da çok güzeldi, çok heyecan vericiydi. Keşke onlar bitmeseydi diyorsunuz. Mesela burada yani ağır bir romantizm vardır. Yani e, özlem daha çok. Yani güzel geçirilen e, zamanlara karşı bir özlem. Dolayısıyla burada e, üzülmeyin diyor. Yani siz güzel şeyler yaşadınız ama geride kaldı. Bunu da sindirin ve gelecekte de çok daha güzellerin olacağını da bilin diyor. Yani bu konularla ilgili bir işte tamir bakım süreci demek ki böyle bir ruhsal olarak da kendinizi yenilemeniz gereken bir zaman olabilir. Üçüncü gündeme bakalım. Evet, kupa sekizlisi. Şimdi bakın burada da bir vazgeçiş görüyoruz. Şimdi sizin için çok önemli olan ya da çok sevdiğiniz bir şeye, bir kişiye artık daha fazla mücadele etmeye gerek yok ya da artık daha fazla çabalamaya gerek yok diyerek öyle e, emeğinize e, sırtınızı dönüp gitmişsiniz gibi gözüküyor burada. Şimdi bakın burada kupa sekizlisi diyor ki acaba yanlış bir zamanda mı vazgeçtiniz? Çünkü biraz daha çabalasanız bu kupa dokuzlusu olacaktı. Mutluluğun, memnuniyetin kartı. Yani o yüzden e, öncelikli olarak karamsar olduğunuzu kabul edin diyor. Yani ben ne kadar çabalasam da istediğim şey olmayacak ki zaten. Yani kabul etmeyecek ki bunu diye düşünüyorsunuz belki de karşınızdaki kişinin. E, ya da istediğim sonucu elde edemeyeceğim ki şeklinde böyle bir karamsar bakış açısı var. Siz bunun farkında bile olmayabilirsiniz. Yani bu sizin bir parçanız haline gelmiş olabilir. O yüzden kupa sekizlisi der ki bu konuda kendinizi disipline edin. Yani tam e, artık gerek yok dediğiniz anda belki de yarışı kazanmaya bir adım kalmıştır. E, ondan dolayı burada biraz daha gayret demek gerektiğini düşünmeniz e, gerekiyor diyebiliriz. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, çok zaten gayret ettiğiniz, çabaladığınız, belki de detaylara çok önem verdiğiniz, ince ince çalıştığınız, çok özenli, çok sabırlı bir şekilde e, olaya, duruma yaklaştığınız bir konuyla ilgili olabilir.
Burada tabii somut bazı şeylerin ortaya çıkarıldığı bir konudan da bahsediliyor olabilir ama ilişkilerde belki de çok hassas bir dönemden geçiyorsunuzdur. Söylediklerinize, davranışlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyordur mesela. Böyle bir şey de olabilir. Ama burada az kaldı diyor bakın. Yani siz sıkılmış, bunalmış hissediyor olabilirsiniz bu konuyla ilgili kendinizi ama çok az kaldı. Aynen bu şekilde devam edin diyor. Yani e, buraya kadar nasıl getirdiyseniz buradan sonra da aynı şekilde. Yani ne abartın buradaki e, özeninizi, sabrınızı, e, detaylara olan hakimiyetinizi vesaire. Yani bu konuda ne gevşeyin ne abartın. Her ikisini de yapmayın. E, aynen bu şekilde devam ederseniz zaten kısa bir süre içerisinde rahatlayacaksınız. Mutluluk, başarı sizi bekliyor olacak orada. E, o yüzden e, bu disiplinden vazgeçmeyin diyor Tılsım sekizi. Bu konularla ilgili işte bir vazgeçiş yani var ama e, işte dediğim gibi yani orada biraz düşünmeniz e, gerekiyor olabilir isteklerinize, sizi mutlu eden e, konulara yaklaşımınızla ilgili olarak. Bakın sonraki gündeminizle alakalı bir de şuradaki e, Kupa Şövalyesi, yani burada açılımın belki de odak noktasıdır da diyebiliriz Kupa Şövalyesi için. Yani burada bahsettiğim konuların sebebi olarak Kılıç Kralı çıkmış. Bakın buradaki tavsiye konularına e, dikkat etmeniz gerekebilir. Buradan nereye gidiyoruz? Tılsım sekizlisine. Bu da yine e, Kupa Şövalyesi ile birlikte sonuç kartı olduğu için bu buradaki e, tavsiye konularına da yine ekstra dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Burada e, siz e, çabalamanın bir anlamı yok diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte Kupa sekizlisinin de sebebi olarak çıktığı için. Ama buradaki kişisel çaba çok önemli bir fark yaratabilir diyor. Yani burada katkınızı küçümsemeyin yani. Ben hani uğraşsam ne olacak ki? Yani kim görecek ki? Ya da bunun ne faydası olacak ki demeyin. Yani bu gerçekten de belki de hani kritik bir öneme sahip. Orada e, belki de e, hani bir dişlinin çalışmasıyla ilgili olarak hani bir çöpü oradan çıkartacaksınız belki de tıkır tıkır işleyecek yani. E, o yüzden hani küçük bir çöptür o demeyin yani sonuç olarak. E, burada kişisel gayret önemli bir e, fark yaratabilir. Bunu unutmayın diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.